Canlar, ne haber? How I Met Your Mother dizisinin Türkiye distribütörü olarak yeni çıkan How I Met Your Father dizisi hakkında birkaç kelam etmesem bence biraz ayıp olurdu. O yüzden gelin sizinle dizi hakkında 3-5 şey konuşalım. 3-5, 3-5. Dizinin fragmanı ilk çıktığında benim için bir tık hayal kırıklığı oldu ancak sonra aklıma How I Met Your Mother'ın ilk fragmanını izlemek geldi. Evet, işin aslı How I Met Your Mother'ın da fragmanı çok kötüymüş. Fragman diziden neredeyse hiçbir şey anlatmıyor. Daha doğrusu anlatamıyor. Yani fragmanın kötü olması şimdilik benim için kötü bir şey değil. Fragman kalitesini bırakıp karakterlere odaklandım. Özellikle de başrol sayılacak şu arkadaşa göz attım. Bana How I Met Your Mother ekibi kadar samimi gelmedi dizideki arkadaşlar. Ancak bu da kötü bir değerlendirme çünkü How I Met Your Mother'daki karakterlerin tüm hikayelerini biliyoruz. Defalarca kez izledik. Haliyle onlara karşı büyük bir sempati duymamız çok normal. Hatırlıyorum da dizinin ilk birkaç bölümünü izlemeden onlara karşı da özel bir sempati beslememiştim. Dolayısıyla doğrudan How I Met Your Mother'la kıyaslamak bana kalırsa fazla acımasızca olacak. Ben bu yüzden bireysel olarak şu kararı verdim. Dizinin ilk sezonunu How I Met Your Mother hatırına izleyeceğim. How I Met Your Mother kadar önemli bir dizinin hatırına dizi kötü bile olsa bir sezon izlenir. Ancak sırf How I Met Your Mother esintileri var diye koca bir dizi izleyecek değilim. Dolayısıyla ilk sezon bitince diziyi kendi içinde değerlendirip sonrasında devam edip etmeyeceğime bakacağım. Şimdi gelelim diziden beklentilerime. Diziden açık ara en büyük beklentim politik doğruculuk ayağına SJW'lik yapmaması. Çünkü How I Met Your Mother dizisinin yayınlandığı dönemlerde henüz politik doğruculuk bu kadar rahatsız edici düzeyde değildi. İnsanlar hemen her şeyden nem kapıp salak salak Twitter'da hashtag açmıyorlardı. Mesela eminim ki How I Met Your Mother günümüzde yayınlansaydı Barney Stinson gibi bir karakter pek çok tırnak içinde kadın haklarını savunduğunu söyleyen örgütü tetiklerdi. Yok efendim bu kadar seksist karakter dizide neden var? Yok efendim o karakter bu şakayı nasıl yapar falan filan. Mesela How I Met Your Mother'da Robin bir ara Lily'ye fahişe gibi görünüyorsun diyordu. Lily de ona böyle güzel iltifatlarla beni kandıramazsın diyordu. Bakın bu şaka günümüzde yapılacaktı. SJW'lerin Twitter'daki argümanı eminim şu olurdu. How I Met Your Mother tüm kadınlara fahişe mi demek istemektedir? How I Met Your Mother bu repliği diziye ekleyerek ne yapmaya çalışmaktadır? Bu ve bunun gibi diziler hangi beyaz erkekler tarafından fonlanmaktadır? Kimdir bu adamlar, kime çalışmaktadır? Az önce de söylediğim gibi eminim ki How I Met Your Mother günümüzde yayınlansa bu şakadan sonra herkes tetiklenecek ve bu sanki komplo teorisiymişçesine olay büyütülecekti. Dizi senaristleri de bir sonraki bölüm kendilerinin cinsiyetçi olmadığını kanıtlamak için saçma sapan sahneler ekleyecekti. Bu da dizinin genel kalitesini oldukça düşürecekti. Ha bu arada unutmadan şunu da söyleyeyim. Ben hani fragmandan karakterlere çok alışamadım demiştim ya. Özellikle başrol bana hiç mi hiç sempatik gelmedi ve biliyor musunuz? Bu beni bayağı bir <laughs> heyecanlandırıyor. Çünkü aslında ben Ted'i de hiç sevmezdim. Hala da sevmiyorum. Kendisi bana kalırsa How I Met Your Mother'daki en itici karakter.
Barney gibi bir arkadaşın değerini bilmeyen, salak salak mükemmel kız arıyorum ayağına yatan Robin'e takıntılı olduğu için yıllar boyunca tekrar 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 ve tekrar şansını deneyen ve adeta Robin'i abuzlayan iğrenç bir insan benim için. Kız seni istemiyorsa istemiyordur amına koyayım. Siktir git, değil mi? Barney ile daha çok yakışıyorlar. Bunu anla artık. Kadın dünyayı gezineceğim, çocuk istemiyorum diyor. Bu salak hayır iki çocuk yapacağız, sen de evinin hanımı çocuklarının anası olacaksın. Kariyerde neymiş falan filan diyor. Neyse ben en iyisi burada durayım ama arada sırf Ted karakterini sevmemek için 10 sebep tarzı bir video yapabilirim. Düşünsenize en sevdiğim dizinin başrolünü <laughs> sevemiyorum bu salak yüzünden. Uzun lafın kısası size tavsiyem How I Met Your Father dizisi çıktığında bir şans verin. Zaten ben de diziye son sezon incelemesi falan çekerim. Bakarız bakalım iyi mi gidiyor kötü mü gidiyor. Ona göre karar veririz. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videoda görüşene dek hoşça kalın. İyi ki varsınız.